yetmişli yıllarda herkes Pong oynaya dururken ortaya bir oyun çıkar ve koskoca sektörün gidişatı birdenbire değişiverir. Doom'ların, Half-Life'ların atası sayılan bir efsaneden bahsediyoruz. Space Invaders. Bu hikayenin kahramanı Japon Tomohiro Nishikado. Programcı Nishikado yeni oyunu üzerine fikir yürütürken tarihin bir diğer önem arz eden oyunu Atari klasiği Breakout'tan ilham alıyor. Tabi tuğla gibi yerinde duran piksellere vurmak yerine oyuncunun hareket eden şeylere ateş etmesini istiyor kahramanımız. Önce tanklar, uçaklar ve savaş gemilerini oyuna dahil etmek istiyor ama oyunda uçma efektini vermekte başarısız oluyor. Daha sonra savaş araçları yerine insanları koymayı planlıyor ama insanları vurmak kendisine pek etik bir fikir gibi gelmiyor. Nishikado daha sonra bir dergide Star Wars ile ilgili bir haber görünce aklına mevzuyu uzaya taşımak geliyor. Öyle de yapıyor ama bu kez de önüne başka engeller çıkıyor. O dönemler Japonya'daki mikro bilgisayarlar yeteri kadar güçlü değiller. Nishikado'nun hayalindeki oyununu yapabilmesi için gerekli karmaşık görevleri yerine getiremiyorlar. O da haliyle oyun için kendi mikro bilgisayarını sıfırdan üretmek zorunda kalıyor. E, yetenekli adammış ve selam. Ta dünyanın öbür ucu Amerika'dan mikro işlemcili arcade boardları getirerek hallediyor işini. Nishikado önce oyunu o dönemler Japonya'da popüler olan bir şarkıdan esinlenerek Space Monsters adını veriyor. Ama oyunun dağıtımcısı Taito'daki üstleri oyunun adını Space Invaders olarak değiştiriyorlar. Takvimler Japonya'da Haziran, Amerika'da ise Temmuz bin dokuz yüz yetmiş sekizi gösterdiğinde oyun nihayet Atari salonlarında yerini alıyor. Da nedir bu Space Invaders? Mevzu bahis Space Invaders bir shoot 'em up. Türkçe karşılığı tam olarak yok. Dolaylı anlatım ile ciu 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 diye ekranda hareket eden uzaylıları vurduğunuz eğlenceli bir şey. Tabii kıyabilirsiniz. Baksanıza ne kadar da tatlılar. Tabii siz vurmaya çalışırken uzaylıların eli de armut toplamıyor. Bir o yana bir bu yana salına salına sinsice yaklaşıp dünyayı istila etmeye çalışıyorlar. Siz vurdukça ve sayıları azaldıkça da hızlanıyorlar. Bu özellikleri ise aslında oyunu taşıyan arcade board'un çok fazla sayıda uzaylıyı aynı anda işlemekte zorlanmasından kaynaklanıyor. Ama Nishikado oyuncuya zorluk çıkarsın diye buna bir çare bulmak yerine olduğu gibi bırakmayı tercih etmiş. Uzaylılar sizi vurarak avlar ve canınız kalmaz ise ya da son lazer çizgi yok olursa tahmin et bakalım ne oluyor genç. Game over. Arada bir ekranın üst kısmından geçen gizemli gemiyi vurursanız da ekstra puan kazanıyorsunuz. Ha, puan demişken dönemin pek çok arcade oyunu gibi Space Invaders da yüksek puan kazanma odaklı bir oyun. Dolayısıyla bir sonu yok. Tüm haklarınızı kaybetmediğiniz sürece sonsuza kadar oynamaya devam edebilirsiniz. O kadar işsiz bir kişilikseniz tabii. Devam.
Space Invaders çıkışından birkaç ay sonra über süper popüler oluyor. O kadar ki içinde Space Invaders makinalarından başka hiçbir şey olmayan atari salonları peydah oluyor. Ne kadar başarılı olduğunu daha iyi anlatmak gerekirse Star Wars filmi gişede dört yüz seksen altı milyon dolar hasılat elde etmiş, Space Invaders makinaları ise jetonlardan dört yüz elli milyon dolar gelir elde etmiştir. Ki bu veriler bin dokuz yüz seksen iki yılına ait. Sonrasında kaça katlandı kim bilir. Doğruluğu kanıtlanmamış bir söylenti ise Space Invaders'ın Japonya'da jeton kıtlığına sebebiyet verdiğidir. Eh, boşuna efsane demedik. Tabi bu başarının ardı arkası kaçınılmaz son, devam oyunları da gecikmemiştir. Space Invaders'ın pek çok konsolda farklı versiyonları ve klonları çıkmıştır. Hatta uzaylıları vurmak yerine uzaylıları kontrol ettiğiniz hali bile mevcut. Fakat ilk gerçek devam oyunu yine Atari salonlarında vuku bulan Space Invaders Part iki. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında piyasaya çıkan ikinci versiyon gördüğünüz gibi rengarenk. Yeni oynanış özelliklerinin yanı sıra yüksek skorun yanına isminizi yazmanıza da izin veren oyun Amerika'da da Space Invaders Deluxe ismiyle anılıyor. Bu aşamadan sonra gelen pek çok Space Invaders oyununun çoğu Taito tarafından yapılmamış, lakin Taito tarafından sahiplenilmiş oyunlar. Grafikler ve çok ufak tefek oynanış değişiklikleri dışında da bir yenilikleri yok. Fakat iki bin iki yılında Taito köklü bir değişiklik yaparak dünyayı Space Raiders ile tanıştırıyor. Evet, bu izlediğiniz şey ciu ciu diye uzaylı vurup yüksek puan kazanmaya çalıştığınız oyunun gayet resmi bir devam oyunu.
You leave me no choice.
iki bin iki yılında Nintendo GameCube ve PlayStation iki için piyasaya sürülen Space Raiders ya da Avrupa'daki ismiyle Space Invaders Invasion Day üçüncü şahıs bir nişancı oyunu. Survival modunun yanı sıra oyunun istilayı konu alan bir hikaye modu ve seçebileceğiniz üç farklı hikayeye sahip üç farklı karakteri de var. Koca koca boss kavgalarına girebildiğiniz oyunumuz maalesef ne eleştirmenlerden ne de oyunculardan olumlu geri bildirim alamamıştır. Ama merak etmeyin canım, iki bin on altının sonuna doğru gelen Space Invaders Frenzy ile özüne dönen seri kendini kurtarmıştır. Zaten onun bize bıraktığı miras yeter. Nintendo'nun Shigeru Miyamoto'su ve Metal Gear'ın Hideo Kojima'sı Space Invaders'ı oyun sektörüne giriş sebepleri olarak göstermiştir. Sen sevgili genç, salonda oturup tenisi, futbolu ucundan azıcık andıran şeyler yerine hikayeli, aksiyonlu, konulu konulu oyunları oynuyorsan buna ön ayak olan ilk isimlerden birisi Space Invaders. Onu anacak, hatırlayacak, senden sonraki nesillere aktaracaksın. Ha yok, ben kendi kendime konuşuyorum. Şimdilik bizden bu kadar. Umarız nostalji damarınıza yeterince basabilmişizdir. Daha da nostaljik paylaşımlar için bizi buralardan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.